Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Çin'den yaptığım bu son alışverişten bahsedeceğim. Evet, gördüğünüz gibi masadaki bu ürünlerin her biri otuz euronun üzerinde ve bu ürünler bana Çin'den sorunsuz bir şekilde kapıma kadar geldi. Gümrüksüz bir şekilde geldi. Gümrüksüz bir şekilde nasıl alışveriş yaparsınız? Direkt Çin fiyatıyla bu ürünleri nasıl satın alabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. Evet, bu gördüğünüz pahalı ürünü ben kendim satın aldım. Bu pahalı ürünü satın aldım. Web sitesini denedim. Acaba güvenilir mi? Ne kadar sürede gelir? Gümrüğü gerçekten ödüyor muyuz? Bunları test etmek için satın aldım. Sorunsuz bir şekilde ürün bana ulaşınca web sitesiyle, yani markanın kendisiyle iletişime geçtim. İşbirliği yaptık. Bu iki ürünü de bana kendileri gönderdi. Şimdi markamız kentfaith arkadaşlar. Kentfaith'in hem T R uzantılı, yani Türkler için yapılmış bir web sitesi var, hem de com uzantılı uluslararası bir web sitesi var. İkisinden de alışveriş yapabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde yaptığınız tüm alışverişler, fiyatı çok önemli değil. Orada yazan fiyatının üzerine ek bir lira bile ödemeden gümrüksüz bir şekilde ürünler size ulaşıyor. Yani gümrük işlemlerini sizler için onlar hallediyor. Gümrük anlaşmaları varmış bu web sitesinde. Dolayısıyla yaptığınız tüm alışverişlerde gümrük falan ödemiyorsunuz. Orada gördüğünüz fiyatlar geçerli arkadaşlar. Şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Bir pakette birden fazla ürün gelebiliyor mu? Evet, gelebiliyor arkadaşlar. Şu uzun ürün, bu stick ürün ve şu ürün, şu büyük kutu e, tek pakette geldi. Dolayısıyla yani birden fazla alışveriş yapabilirsiniz. Bunlar da yine sorunsuz bir şekilde sizlere ulaşıyor. Şimdi birazdan bunların detaylarına geçeceğim. Şunu bir indireyim aşağı. Mesela ben şunu aldım. Zhiyun'un e, C X yüz isimli ışığını aldım. yüz wattlık bir ışık. Çok güçlü bir ışık. Türkiye'de ikinci eli bile on bin liradan falan başlıyor. Dolayısıyla ben bunu Çin'den sipariş ettim. Bana beş bin iki yüze falan geldi arkadaşlar indirimle birlikte. Bu arada ben de indirim aldım web sitesinden. Ee, sizler de baymobil koduyla yüzde yirmi indirim kazanabilirsiniz yaptığınız alışverişlerde. Ee, hem Türk sitesinde hem de uluslararası sitede bu indirim kodu geçerli arkadaşlar. Siz bu alışverişinizi falan yap- yaparken de Türk sitesini ve uluslararası siteyi bir karşılaştırmalı gidin. Çünkü bazı ürünler Türk sitesinde daha ucuz, bazı ürünler diğer tarafta daha ucuz oluyor. Karşılaştırmalı e, alışverişinizi yapmayı unutmayın. Ürünlere geçmeden önce bir takibinizi alırım. Videoyu faydalı bulduysanız, hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şu uzun ışıktan başlayalım. Bunların fiyatını da aşağı ekliyorum. Şu an ben fiyatlarını unuttum ama çok uygun fiyata geldiğini söyleyebilirim. Yani şu ürün bin küsür liraya geliyor. Türkiye'de iki bin liraya bile, iki katına bak. iki katına bile bu ürünü bulamazsınız kesinlikle. bin liraya, bin küsür liraya geldi. Tabii ki indirim falan uygularsınız. yüzde yirmi indirimli bir şekilde de satın alabilirsiniz. Dediğim gibi kodumuz baymobil, bitişik bir şekilde yazılıyor. Onu da açıklamalar bölümüne ekliyorum. Neyse, stick ışık. R G B ışık hem de. Kentfaith'i bilenler biliyordur zaten. Kaliteli tripodlar, kamera lensleri falan üreten bir marka. Ee, ülkemizde de yine takip edenler vardır, bilenler vardır. Ben de radarımdaydı. Böyle bir imkanlarını olduğunu duyunca da alışveriş yapmak istedim açıkçası. Evet, şöyle yine korumalı bir pakette geliyor.
Çantası var. Gördüğünüz gibi bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Güzel bir çanta, korumalı bir çanta. Aldınız, e, sırt çantanıza atıp taşıyabilirsiniz bunu. Evet, ışığımız böyle. Arkasında R G B Light Stick yazıyor. Burada küçük bir ekranımız var. Bu ekrandan her şeyi takip edebilirsiniz. Modlarımız var. Detaylara girmeyeceğim. Üzerinde tuşlar var. Modlarımız var. Şöyle bir de çalıştırayım. Çalıştı. Şu anda yüzde yüz şekilde çalışıyor bu arada. Bunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Modlar arasında mesela şu anda bir moda geçtim. Bu başka bir mod. Bu gün ışığıymış. Bu başka bir mod. Burada da böyle modlarımız var. Renklerimiz falan. Modlar arası, renkler arası kullanabiliyorsunuz. Alt tarafında bir bölü dört inçlik bir yuvası da var. Dolayısıyla tripoda, mripoda takıp kullanabiliyorsunuz. Güzel, faydalı bir ürün. Ürün çekimlerinde işimize fazlasıyla yarıyor. Zaten bu tarz çekimleri yapanları bu ürünlerin ne kadar önemli olduğunu da biliyorlar. Şarjlı bu arada arkadaşlar. Tip C girişiyle şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bunun minik bir kumandası da var ama heh. Ayrıca bunun şöyle bir kumandası da var. Bu kumandayla da yine modlar arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. dört tane de düğmesi var zaten üzerinde. Geldik ikinci ürünümüze. Bu ürün de yine marka tarafından bana ulaştırıldı. Direkt Kentfaith'in kendi markası. Ee, Kentfaith güzel, kaliteli ürünler yapıyor. Bakın bu Zhiyun'un hepimizin bildiği yüz wattlık ışığı. Gerçekten bunun kadar, en az bunun kadar kaliteli bir ürün olarak karşımıza geliyor. altmış wattlık bir ışık. Renkli falan değil, R G B değil yani, direkt normal ışıklar gibi. Şimdi kutudan çıkardığımızda bir kere adamlar güzel ne düşünmüşler? Şöyle bir kutu düşünmüşler arkadaşlar. Çanta düşünmüşler. Çantası çok güzel. İhtiyacınız olan her şey bu çantanın içerisinde. Çantayı açalım. Sert böyle. İçerideki ürünlere falan da zarar gelmez. Burayı açtığımda ürünler karşılıyor bizleri. Bir kere ürün gerçekten çok kaliteli ve çok havalı duruyor. Niye havalı? Yan tarafı böyle bir deri görünüm vermişler. Deri bir malzeme kullanılmış. Bakın bir ürünün kendisi var. Bir bu şekilde elde tutmak için tripod benzeri bir şey var. Yine altta bir bölü dört inçlik yuvamız var. Bunu takıyorum ben alttan. Tripodlara falan takıp da kullanabiliyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde. Yani ihtiyacınız olan her şeyi de adamlar göndermiş. Kutusundan çıkıyor. Şöyle bir kablomuz, uzun bir kablomuz. Bir tarafı tip C, diğer tarafı da bu eski adaptörlere takılan cinsten. Ondan sonra bir kablomuz daha çıkıyor. İki tarafı da tip C olan bir kablo. Bu kablolar yeterli uzunlukta. Tabii ki şu kablo daha uzun bir kablo. De devamında difüzör mü deniyor? Ne deniyorsa artık şöyle bir parça geliyor. Bunu ön tarafına takıyoruz. Taktık, kilitlendi. Bu şekilde. Sonra ışığı yumuşatması için de böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Silikon bir malzemeden üretilmiş. Gayet de güzel duruyor. Tamamdır. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle duruyor.
Çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ürünün tabii detaylı görsellerini de ekliyor olacağım. Oradan da bakarsınız. Bu arada bu ürünleri çok detaylı bir şekilde başka bir videoda tanıtacağım. Şimdi ge- geçici bir şekilde hızlı bir tanıtım oluyor. Burada bir ekranımız var. Burada düğmelerimiz var. Parlaklığını falan arttırıp azaltabiliyoruz. Çeşitli modlarımız var. Bluetooth'la telefon üzerinden de uygulaması var. Oradan da kontrol edebiliyoruz. Güzel, çok fonksiyonlu bir ürün. Gerçekten tam ihtiyacım olan bir üründü. Yani şurada Godox'un altmış wattlık ürünü herkes biliyordur. Kocaman bir ışık. Bu arkadaş ise şöyle minik ve bu arkadaşın içerisinde batarya var. Herhangi bir e, kabloya falan takılı kalmadan da sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani kablo derdiniz de olmuyor. Mesela yine bu Godox'un kocaman ışığının bir kablo derdi var. Kabloya takmamız gerekiyor her zaman. Bunda öyle bir sıkıntı da yok arkadaşlar. Evet, çalıştırdım. Şöyle sizler de görmüş olun. Gerçekten çok yüksek ışık veriyor. Evet, şu anda yüzde otuz ikide arttırdım. Şu an yüzde yüz seviyesinde. Yüzüme gelen ışığı da görüyorsunuz. Şu an patlıyordur zaten. Güzel. yüzde yüz seviyesinde tabii ki kullanılma. Şu an yüzde yetmiş beş seviyesinde. Çok beğendim gerçekten. Buradan kendilerine yine teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu içimden geldiği için çekiyorum. Sizler de faydalanın diye çekiyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten hani bunlar çok pahalı şeyler. Ee, şunun bir on bin lirası var. Ama bu sitede beş bin liraya belki daha ucuza geliyor. yüzde yirmi indirimi kullanırsanız. Tam fiyatını bilmiyorum ama beş bin liradan pahalı olmaz diye düşünüyorum yüzde yirmi indirimli. Gelelim şimdi asıl ürüne. Çok istediğim bir üründü. Zhiyun'un C X yüz. Ben bu ürünü almadan önce bunun iki versiyonunun olduğunu bilmiyordum. Bir X yüz var, bir de C X yüz var. Bendeki C X yüz, yani biraz daha ucuz versiyonu. C X yüz e, X yüzden biraz daha farklı. Mesela X yüzün üzerinde bir ekran var. Bunda ekran yok. X yüzün e, sanırım mobil uygulama bağlantısı var. Bunda öyle bir bağlantı seçeneğimiz yok. Ayrıca X yüzün şurada bir bataryası var. Kocaman bir batarya. Bu batarya ayrılıyor X yüzde. Yani bataryasız bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu ayrılmıyor bu üründe. Böyle farklı e, özelliklerimiz var. Onun dışında geri kalan her şey aynı arkadaşlar. Şimdi kutudan ürünün kendisi çıkıyor. Çanta falan çıkmıyor. Yani Kentfaith'in kendi ürününde bir çanta, güzel bir çanta ve ihtiyacımız olan her şey var. Bunda çanta yok maalesef. Keşke olsaydı. Çok da iyi olurdu. Kitapçıklarımız var. Bunu geri koyuyoruz yerine. Devamında şöyle bir kablomuz var. Onun dışında başka bir şey çıkmıyor. Hani e, uzun böyle D C kablolar oluyor. Onlar yok. Bunda sadece iki tarafı tip C'li bir kablo var kutuda. Şöyle bir küçük metal, artık ne deniyorsa buna bilmiyorum. Böyle bir şey çıkıyor. Bir de yine Zhiyun'un plastik ışığı yumuşatması için böyle bir silikon, plastik değil, bir malzeme daha çıkıyor. Bunu da ucuna takıyoruz. Şimdi takacağım. Onu da bir çalıştıracağım.
Bunu da yine detaylı videosunu çekerim arkadaşlar. Her ürünün ayrıca detaylı videosu gelecek tabii ki. Odayı da çekeceğim bu arada. Odadaki ışıkları nasıl değiştiriyorum, ne yapıyorum, ee, onu da gösteririm size. Şimdi bunu takalım. Evet, hemen kilitleniyor zaten. Ürünümüz böyle. Çok güzel bir ürün gerçekten. Şu altmış watt, bu da yüz watt. Çok yüksek. Yani yüz watt da genelde kullanmayız. Aslında altmış wattlık da alabilirdim. Keşke bundan alsaydım diyorum. Çünkü bunun ayağı falan da var. Ee, bir de çantası falan var. Bunda öyle bir şey yok. Öyle bir imkanınız yok. Bunu almasaydım aklımda kalırdı. O yüzden bunu özellikle satın aldım. Bunun çalıştırması da bir değişik. Heh, şimdi oldu galiba. Oldu. Evet. Şu an sıfırdayız. Şöyle arttırıyorum. Tabii ki yüzde kaçta olduğum yazmıyor. Bir ekran olmadığı için yüzde kaçtayım bilmiyorum. Burada ekran vardı, onu görüyorduk. yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde seksen gibi. Onu göremiyoruz. Pil seviyesini de buradan görebiliyoruz neyse ki. Burada işte dört tane ışık var. Bunlar pil seviyesini gösteriyor. Şu anda dördü de yanıyor. Pilini doldurmuşum ben. Şu anda yüzde yüz seviyesinde. Tabii ki de sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Şöyle sarı oldu. Şu şekilde tamamen beyazda kullanabiliyoruz. Güzel. Fazla, çok fazla bir ışık. Yüzüme böyle vurduğumda patlatıyor. Ee, açıkçası altmış watt fazlasıyla yeterliymiş. Ama dediğim gibi bunu almasaydım aklımda kalırdı. Mutlaka almak isterdim. O yüzden aldım, denedim. Aklımda kalmadı. Evet, video bu kadar. Ürünlerle alakalı, web siteyle alakalı sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.